Gel. Biraz uzaklaş hayatım. İrkildi. Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. O bizim sokağımızın kedisi. İsmi Fasulye. Mahallemizin en iri kedisi. Hadi görüşürüz bakalım, tamam mı? Evet, başka kedicikler bulalım şimdi. Başka köpüşler bulalım. Hmm. Başlat.
Evet.
Ev. Hayatım ev dedi. Ev ne demek? Ev. Şey E U Avrupa mı?
Bilmiyoruz.
Ne?
<laughs> Olabilir.
Hı? Arkanda çok güzel var. Gel pis pis. Gel canım. Ev. Ev.
<laughs>
İstemiyormuş. Ev.
Hamiş galiba.
Bakalım. Tam tur döndü.
Korkma.
Gel bakalım.
Yesene. Şurada da var.
Orada da varmış. Köpüş de bizi takip ediyor. Gel. Gel. Oho, o makarna yiyor canım.
Oo. Gel gel. Gel korkma.
Bu fasulye kadar ama.
Evet.
Fasulyeden biraz daha büyük. Dur sana biraz daha vereyim. Sen bayağı büyüksün. Hmm, burnundan yara almış. Tamam hadi ye bakalım. Şuna da gidelim.
Gel.
Gel canım. Gel. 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 Kaçma gel.
Gel annem.
Gel. Gel tamam.
Gel.
Ben sana zarar vermeyeceğim. Gel. Gel.
<laughs>
Gel, biz diğer insanlar gibi değiliz, gel. Gel, biz diğer insanlar gibi değiliz, gel. Hadi gel.
Gel kızım.
Hadi gel kızım. Tamam, korkma, korkma. Bir şey yapmayacağım, ben sana zarar vermem.
<laughs> Tamam. O var ya bayağı acıkmış.
Şurada köpüş var. Köpüşe kadar gidelim, gel hayatım.
Hadi gidelim, onlar da mamalarını yesin.
Korkma, korkma, korkma. Bizim salibimize benziyor değil mi?
Evet. Ay bizim kedişimize benziyorsun. Gel gel.
Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel, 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 gel. Gel.
Gel. Gel. Aa, gelişe bak, kurban olurum.
Gel tamam, gel.
Gel.
Gel. Gel oğlum, gel. Gel, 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 gel.
Korkuyor da.
Gel, gel oğlum, gel, gel. Gel. Gel canım benim. Gel, gel.
<laughs>
Gel. Dur bakalım, biz biraz uzaklaşalım.
Gel biraz uzaklaşalım, o gelir.
Belki gelir. <laughs> Evet, tabii ki.
Evet.
İnsanlara güvenmemekte çok haklı. Ülkemizde olan olaylar sebebiyle. Şu mutluluğu çeker misin? Gerçekten şu mutluluk tablosuna bir bakalım. Onlar da bakıyor bize.
<laughs> Gel.
Bak köpüşümüze bak. Hadi ye. Hadi ye oğlum, ye.
<laughs>
Ye, korkma, ye.
Yavrum. Oh. Çıtır çıtır ne güzel yiyorsun.
Hı. Zaten kedi kadar bir şey ya.
Oh evet. Ay ölürüm size.
Gel canım benim, gel. Gel bir tanem, gel. Bebeğim benim.
Oy.
Canım.
Gel kızım. Mamik. Güzelim.
Bizim sahibimiz de öyle yapıyor. Nasıl yiyor biliyor musun? İştahlı iştahlı.
Çok acıkmış. Oh afiyet olsun. Oh.
Kulakları kısa ama.
Hmm. Çok güzel.
Üç tane rengi var dişi.
Hı hı.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bu canlıları beslememizi devamlılığı için bu çok önemli. Yani sizin desteklerinizle. Vallahi hepsini bitirdi.
Çok acıkmış.
Başka yok mu acaba?
Oh.
Bir sonraki videoda ormana gidip köpekleri besleyelim. Köpekleri besleyelim deyince bir durdu.
<laughs>
Kıtır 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 yiyor. <laughs>